Merhaba sevgili akrepler. on on altı Mart haftasına hoş geldiniz. Sevgili akrepler, bu hafta Dolunay haftasındayız. Hafta boyunca ayın ışığı büyüyecek ve hafta sonunda on altı Mart'ta yirmi altı derece Başak Burcu'nda Dolunay meydana gelecek. Haftanın geneline baktığımızda hafta başında on on bir Mart'ta ayın Yengeç Burcu'nda olduğunu görüyoruz. Ay Yengeç Burcu'ndayken sevgili akrepler, sizin enerjiniz daha fazla olabilir, kendinizi daha iyi hissediyor olabilirsiniz. Bunun yanı sıra hukukla ilgili konular, yurt dışı ile ilgili kavramlar, eğitim, yüksek öğrenim, yabancılarla ilgili konular veya işiniz gereği medya, yayıncılıkla ilgili konular hafta başında biraz daha meşguliyetleriniz arasında olabilir. Yakın çevreniz ve akrabalarınızla da haberleşme hızlanabilir. Ancak dikkat etmeniz gereken bir husus özellikle on bir Mart'ta etkili olacak olan Merkür-Satürn karesi. Merkür Kova burcunda ilerliyor ve Satürn sizin burcunuzda. Kova burcundaki Merkür ve Satürn arasındaki kare açı özellikle aile bireyleri, hayatınızdaki otorite kavramları veya ebeveynlerle olan ilişkilerde bazı çatışmalar yaratabilir, iletişim sorunları çıkarabilir. Bunun yanı sıra kullandığınız iletişim araçlarında ev içerisinde bazı problemlerle karşılaşabilirsiniz. Merkür-Satürn kareleri genel olarak iletişimi kısıtlayan etkiler ortaya çıkaracaktır. on bir Mart ve on iki Mart'ta buna dikkat etmemiz gerekiyor. on iki Mart'tan itibaren etkiler dağılacaktır. on iki Mart'ta Ay Aslan Burcu'na geçiş yapınca iş ve kariyeriniz ve sorumluluklarınız gündeme gelecek. Biraz daha meşguliyetleriniz artabilir. Kariyer hayatınızda enerji biraz daha yoğunlaşmaya başlıyor. Bazı görüşmeler olabilir, toplantılar olabilir. Genel olarak biraz daha yorulabileceğiniz bir süreç olacak hafta ortasındaki günler. on dört Mart'ta Ay Başak Burcu'na geçince sosyal hayatınız hareketlenecek. Biraz daha belki arkadaşlarınız ve sosyal çevrenizle iletişiminizin artacağı, eğlencelere veya organizasyonlara katılabileceğiniz bir dönem olacak. Ay Başak Burcu'na geçince Dolunay'ın etkileri de gündeme gelmeye başlayacak. on altı Mart'ta on dokuz sıfır sekizde yirmi altı derece Başak Burcu'nda Dolunay meydana geliyor ve sizin arkadaşlarınızla, sosyal çevrenizle olan alanda olacağı için bazı arkadaşlarınızla ilgili haberler olabilir. Bir arkadaşınızın evlenmesi, özel hayatında bazı değişimler olması söz konusu olabilir. Veya arkadaşlık ilişkilerinizde bazı değişimler, dönüşümler yaşayabilirsiniz ee, sevgili akrepler. Veya arkadaşlarınız veya ait olduğunuz sosyal çevrede bazı yeni faaliyetler, yeni organizasyonlar veya yeni projeler gündeme gelebilir ya da daha önceden başladığınız bazı işlerde sonuçlar alabilirsiniz. on birinci ev dolunayları güzel dolunaylar olabilir, şanslı dolunaylar olabilir. Çünkü bizim dilekler evimizdir, umutlar evimizdir. Bir dileğimiz gerçekleşebilir, bir hayalimize kavuşabiliriz bu dolunayda. Özellikle Eylül ayı yakınlarında başladığımız iş veya girişimlerimizin sonuçlandığını görebiliriz sevgili akrepler. Şu sıralarda Jüpiter de sizi Yengeç burcundan destekliyor. Dolayısıyla şanslı etkiler devrede olacak. Sizin için güzel gelişmeler söz konusu olabilir bu dolunayda. Evet, haftanın genel etkileri böyle. Daha detaylı bilgiler için günlük burç videolarımızı da hem öz burcunuz hem de yükselen burcunuza göre izlemeyi unutmayın. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.